Düşünün Bedir Savaşı'nı. Bedir Savaşı'nda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı iman eden sahabe karşısında kimi buldu? Kimi babasını buldu, kimi anasını buldu, kimi kız kardeşini buldu. Ama bir şeye iman ettiyseniz onun bedeli, aşkın bir bedeli vardır. Tercih ettiğiniz şeyin bir bedeli vardır. Bizim her şeyde olduğu gibi hem İslam'ı yaşayayım hem de bir bedeli olmasın. Bu mümkün değil. Hakarete uğrayacaksınız belki, alay alınacaksınız. Öyle ya, hala da Müslümanlar alay alınır. Gerici denilir, yobaz denir, tesettürlü bir bayan, bayan her türlü hakaret yapılır. Değil mi? Şimdi mesela iş artık tersine döndü. Bu ismini vermeyelim hangi takım olduğunu. Geçenlerde Twitter'da yaygınlaştı bu iş. Nedir? İşte bir futbolcu bir tişört giymiş. Tişörtün isminde efendim burasında ne yazıyor? Ne demek? L G B T dediğimiz efendim bir oluşumun simgesi var. Adama tepki koyanlar oldu. Teşekkür ederiz. Ben işin burasında değilim. Bu ayrı bir konu. Fakat savunanlar tabii ki yine fazlasıyla sesi çıkanlar oldu. Fazlasıyla sesi çıkıyorlar. Ya insanlık hakkı, bilmem ne hakkı, özgürlük, biz kısıtlamacı bir adam değiliz. Peki ben şöyle bir soru soruyorum. Eğer o futbolcunun üzerinde, şurasında İsmail Ağa cemaatine mensuptur, İsmail Ağa cemaati kraldır, Mahmud Efendi'yi seviyorum yazsaydı ne olacaktı? İnsan haklarından kim bahsedecekti o zaman? Kimse insan haklarından falan bahsetmeyecekti. Böyle bir sistem işliyor şu anda dünyada. Acayip bir şey. Veya ben Müslümanım. O futbolcu elhamdülillah ben Müslümanım. Ben alkol içmiyorum dese o kadar böyle ezik bir hale gelmişiz ki adam sırf kolayı koydu diyor. Aa, Coca-Cola'ya karşı geldi falan filan. Ya kardeşim ne olur adam Hristiyan. Adam onu hangi maksatla yaptı yapmadı. Beni ilgilendirmez. Efendim ama yani sırf öyle bir Müslümanlar böyle o kadar ezik, o kadar aciz bir hale gelmişiz ki söz söylüyoruz, söylediğimiz söze biz inanamıyoruz vesaire. Söylüyorum, soruyorum ya. Hani insan hakkı diyorsunuz. İşte diyorum ki ben şunu seviyorum dese, ben bunu seviyorum dese, ben namaz kılmayı teşvik ediyorum dese, bu adama denilecek olan şey ne? Müslümanları seviyorum dese vesaire. İnsan hakkı hakkı kalmaz. Eleştiren eleştirecek. Maalesef.